Merhaba arkadaşlar. Bugün seçmeli Türk Düşünce Tarihi ile ilgili bilgi notumu paylaşmak istiyorum. İnşallah tez zamanda bu badireyi atlatırız ve yüz yüze o karşılıklı konuşarak, eleştirerek, fıkralar anlatarak günlerimize döneriz. Burada da bir işte vesile var. İşte bu hep size bahsettiğim Süheyla da burada. Şimdi biz Türk Düşünce Tarihi hakkındaki kısa bilgilerimizi bir hatırlamak gerekir diye düşünüyorum. İşte felsefe tarihi hocasıyım, İslam felsefesi hocasıyım. Dolayısıyla size kronolojik olarak düşünce tarihinin o seçkin zekalarıyla birlikte sizleri yoldaş kılmak benim biricik hedefim. Bunu YÖK'ün bütün fakültelerdeki müfredatı bağlamında yapıyoruz. Üç aşağı beş yukarı herkes aynı şeyleri okutuyor. Ama bizim bir kendimizi test etme mekanizmamız var. O da ne? Girdiğimiz bütün derslerde ki yani sizi eşitler arasında birinci yapabilmeyi nasıl gerçekleştirebiliriz çerçevesindeki okumalarımızı devam ediyoruz. Seçmeli derslerimiz bunlar. Kronolojik olarak okumalarımızı felsefe olarak felsefe tarihe dair okumalarımızı, seçkin zekalarla sizi yoldaş etmenin bir de sistematik okuma var. Bir problem merkezli okuma var. Bunu felsefi Anadolu'da yeniden yurtlandırmak olduğunu söyledim. Bu ders onun ete kemiğe bürünmüş şekli, işin doğrusunu söylemek gerekirse. Biz onun içinde bütün o derslerde soru sormak yerine bir sorunu müzakere etme gerekçemiz de bu. Hatırlarsanız mantık derslerine de, Türk Düşünce Tarihi derslerine de benim bu Kırgız yani Atayurt'tan getirdiğim şapkalarla, takkelerle giriyorum. Bu o simgesel değer açısından son derece önemli. Şimdi bunun böyle ete kemiğe bürünmüş şekli falan diyorum ya, sizi özgür, özgüvenli gençler olarak o klasik felsefe metinleriyle birlikte hemhal ederek, zırhlara büründürerek, işte bu KPSS ya da işte görevliyseniz yurt dışı imtihanlarında ya da işte yükselme imtihanlarında, mülakatlarda nasıl kendinize özgü bir perspektif geliştirebilirsiniz? İnsanlığın birikimini nasıl değerlendirebilirsiniz? Biz bu seçmeli derslerde yapıyoruz. Peki bu diğer seçmeli derslerimizde biliyorsunuz işte tarih felsefesi, günümüz felsefe akımları, Aygün Hocam'ın girdiği dersler, çağdaş İslam düşünürleriyle birlikte yaşadığımız soru ve sorunlara çözüm önerileri üretmeye katkıda bulunmak. Çünkü felsefe kaygıları paylaşmak ya. Bu çerçevede en önemsediğim ders bu benim. Türk Düşünce Tarihi. Çünkü niye? Felsefeyi Anadolu'da yeniden yurtlandırmak yakın hedefimiz. Atayurt'tan getirdiklerimizi, anayurtta bulduklarımızı, insanlığın diğer birikimi, toplumsal Bilinçlilik dediğim o göç hareketi sırasındaki diğer medeniyetlerden ne aldığımızı ve nasıl yeniden bir metin ürettiğimizi bu derste Türkiye merkezli okumayı hedefliyoruz. Yani tümelde tikeli, tikelde tümeli irtibatını nasıl kuracağımıza dair. Hatırlarsanız bu bağlamda ilk metnimiz bizim Halil İnalcık hocamızındı. O 1000 yıllık süreci birinci elden dünya çapındaki bir tarihçimizin dilinden sizlerle paylaştık. Burada özellikle Selçuklu Osmanlı Türkiye Cumhuriyeti kültürel sürekliliği dediğim boyutu Halil İnalcık'ın ağzından size anlatmaya çalıştım. Daha sonra bu bizim Türkçe düşünmeyi, buradaki Türkçe hem dil olarak hem de apostroflu olarak söyleyerek Türk aklıyla düşünmenin temel niteliklerini, Fars ve Arap akıllarından farklılığı müzakere ettik. Böylece yatay ve dikey farklılıklar, yani Müslümanlık tasavvurlarıyla bir dünya Müslümanlığı içindeki yerimizi tespit etmeye çalıştıktan sonra biz bu yakın hedefimiz, uzak hedefimiz ise Türk felsefesi, işin doğrusunu söylemek gerekirse. Burada bizim işte Nermin Uygur Hoca'nın Türk felsefesinin boyutları meselesini bir nevi masaya yatırıyoruz ve İlahiyat Fakültesi'nde ki o klasik metinlerimizi okuyarak Türk felsefesini nasıl katkıda bulunuruzu vurguluyoruz. Bu çerçevede seçtiğimiz temel metinlerimiz var. Bunlar işte İslam öncesinde Orhun abideleri. Bunları hem işte bu makalede anahtarla sizi lisansta hazırlıyorum ki çünkü bunların tamamına yakını yüksek lisans ve doktora tezleri olarak verdik biz. Diğer işte Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk'ü, işte Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig'i, işte bu sizin okuyacağınız makale. Ahmet Yesevi o divanından divanını yeniden okuma şeyi. Bunlarla kastımız ne bizim? İşte bu da uzak hedefe dair ilk metnimiz Türk felsefesi. Birçok akademisyenin oluşturduğu bir söyleşi dizisi. Bunların hemen tamamına yakını felsefe bölümündeki kıymetli hocalarımız. İlahiyat Fakültesinden bir tek bu kardeşiniz var. Zaten işte Farabi ilimlerin sayımı. Bizim buradaki amacımız şu. Müslüman olduktan sonra Fars ve Arap akıllarından farklı nasıl bir Müslümanlık tasavvur geliştirdik. Yani burada Hanefi fıkhı, Maturidi akaidi, bu resmi İslam, bir de halk İslamı, folk İslam dediğimiz sivil İslam haklarında da Yesevi'nin perspektifini nasıl güncelleyebiliriz diye onları konuştuk hatırlarsanız. Çünkü niye? Ama bunu özellikle şunu vurguluyorum ben. O Selçuklu Osmanlı Türkiye Cumhuriyeti'ni sürekli gündeme getirirken bunlar bizim hareket noktamız, varış noktamız değil. Yani biz 20. yüzyılda yazıyoruz. Sosyal demokratik laik bir ülke olarak varoluşumuzu sürdürüyoruz. Bu Fars ve Arap akıllarından farklı perspektif geliştirmek, bunları yeniden okumak farklı bir şey. Bunları mutlak okumalar olarak günümüze taşımak farklı bir şey. Biz bunu yapmıyoruz. Bunu yapmadığımız zaman niye? Çünkü bu Türk akıllı, Türkçe felsefe dediğimiz şey bu. Böylece Şii Arap aklının Selefi, Fars aklının Şii çatışmasıyla hegemonik çatışmalarının arka planı olmaktan da çıkabileceğimizi umuyoruz. Bunu bir de işte Anadolu Aleviliği dediğimiz perspektif var. Iğdır, Kars bölgesinde, yani ulusal bazda söylüyorum, Caferiye fıkhına göre amel eden kardeşlerimiz var. Bunu biraz daha genişlettiği zaman Suriye ve Irak'ta ve İran Türkistan'ında, yani İran, Güney Azerbaycan'da ve Azerbaycan'daki kardeşlerimiz var. Bunların tamamına yakını Caferi fıkhına göre ibadetleri yapan kardeşlerimiz. Biz bu Türk aklını böyle vurgularken, Fars ve Arap akıllarının dışındaki perspektif derken Şii Selefi çatışmasına odun taşımamak ve farklılığımızı korumak ve buradaki kardeşlerimizle olan birlikteliğimizi vurgulamak aslında bizim amacımız. Bunu yaparken de hatırlarsanız Ziya Gökalp'ın metnini konuştuk. Yani onun Büyük Oğuz İttihadı dediğinde neyi kastediyor onları ayrıntılı konuştuk. Turan kavramını Türkiye'den yakındaki o Oğuz boylarından, biraz önceki dediğim çerçevedeki bölgedeki yaşayan kardeşlerimizden ve Turan'dan. Turan'ın nasıl bir idealizm olduğunu, nasıl bir ülkü olduğunu, idealizmin karşılığı çünkü tam olarak ülkücülük demek. Ve bunu olmayan bir şey ütopya anlamında değil, Aristo'nun Platon'u yorumladığı anlamda tikelde tümeli yakalamak anlamında onu yeryüzüne indirmek bağlamında konuşuyoruz ve burada hatırlarsanız iki tane anahtar kavramımız vardı. Büyük Oğuz bütünleşmesi dediğimiz perspektifte birisi Ötüken Ergenekon'u, Türklerin dünya tarihindeki o varoluşsal bilinçliliğinin nasıl gündeme geldiğini, bir de Anadolu Ergenekon'u dediğimiz milli mücadele, misak-ı milli dediğimiz perspektifi kurmaya çalışıyoruz. Buradaki yaklaşık 3-4 yıldır bu dersteki bütün makaleleri Türk Yurdu'nda yayınlıyorum ben. Böylece bu çünkü niye Türk Ocağı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundaki o teorik tartışmaları, üç tarzı siyaset tartışmalarının yoğun olarak olduğu ve Türkiye Cumhuriyeti'nden daha eski bir tarih. Yani bizim Osmanlı Türkiye Cumhuriyeti kültürel sürekliliğinin şeyi bu. Buradan takip edebiliyoruz biz Türk Yurdu dergisinden bu kuruluş aşamalarını, üç tarzı siyaseti. İşte bu Türkçe felsefe dediğimiz Resmi söyleminin Türkiye Cumhuriyeti ile başladığını, Tanzimat ve Islahat fermanlarıyla birlikte bu bilinçliliğin gündeme geldiğini, 1789'da değişen dünya paradigmasına karşı işte çok uluslu devletten ulus devlete, din merkezliden laik devlete ve monarşiden cumhuriyete geçme aşamalarını bu Osmanlı bürokratların denediğini, aslında Türkçenin resmi dil olma sürecinin o dönemden başladığını, o bilinçlilik hareketinin edebiyatla, Türk dili, Türkçe düşünüşle ilgili başladığını, onları hep konuştuk hatırlarsanız siz de. Bu makale aslında 7. haftada okuyacağımız makale bunların bir nevi şeyi, özeti. Onun için makaleye baktığınız zaman bizim o süreçteki perspektifimizi nasıl temellendirdiğimizi gösterir diye düşünüyorum ben. Özellikle Balkan ve Orta Doğu'daki faciayla birlikte Osmanlılık ve İslamcılık politikalarının tıkandığını, yerine Türkçülük politikasının gündeme geldiğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda bu düşüncenin ne kadar etken olduğunu konuştuk. Şimdi bu çerçevede baktığımız zaman biz Kutadgu Bilig bir örnek metin olarak size işte bunu okuyacağız. Yaklaşık 2 hafta müzakere etmeyi düşünüyoruz. Bu niye bir Türk felsefesinin girişi olarak okuyoruz? Biz Orhun abidelerini İslam öncesi döneme ait okuyoruz. Diğerlerini Müslüman olduktan sonra, yani daha önceki o kök tanrı, tek tanrı geleneğindeki değişim dönüşümleri Efendimizin getirdiği yeni paradigma çerçevesinde yeniden üretme sürecindeki metinlerimiz bizden en önemlilerinden birisi bizim Kutadgu Bilig'tir. Aygün Hocam doçentlik çalışması yaptı. Diğer arkadaşlara master çalışmaları falan yaptırdık. Bunu niye biz kısa özet olarak şey yapmak istiyorum, sözü uzatmadan, çünkü metinde var. Kurucu metin olarak görmemizin sebeplerinden birisi bizim yine o felsefe Anadolu'da yeniden yurtlandırmak ya da İslam felsefesinin kurucu filozofu olarak gördüğümüz Farabi'nin önemli oranda etkilendiği için, onun o mutluluk tasavvurundan etkilendiği için, hitabet, belagat, retorik ve şiir yöntemini kullandığı için, o alim, abid, arif kavramını, o ihsan mertebesini Peygamber Efendimiz'de ki onu bir simgelerden biri haline getirdiği için önemsiyoruz. Yani oradaki o dört figürle bireyin, ailenin, toplumun, devletin nasıl olması gerektiğini, olası aksaklıkların tamamını Kutadgu Bilig'te görüyoruz biz. Ve esas önemli olan da şu, biz Müslüman olmamızda, Türklerin Müslüman olmasında Hallac'ın önemli etkisi var. Bu da tabii bizim kam kültürü, kaman kültürü, şaman kültürünü ki bu ben onu özellikle vurguluyorum, o bir gelenek.
önemli oranda etkilendiğimizi, dolayısıyla aşırı yorumlanmaya müsait olan o perspektifi Kutadgu Bilig'le birlikte itidalli çizgiye getirildiğini düşünüyorum. Birinci elden metin, kurucu metin olarak okumak gerekçelerim bunlar. Zaten İslam felsefesinde, Gazali'de bunları konuşacağız. Yani o Sufi yorumla batını yorum arasındaki farkı, aşırı yorumlanma olan, aşırı yorumlanma ihtimalleri olan perspektifleri itidalli bir çizgiye nasıl getireceğimizi, bunların hemen hemen tamamına yakını Kutadgu Bilig'de var ve makaleyi okuduğunuz zaman da bunları ayrıntılı olarak göreceksiniz. Tez zamanda bir araya gelerek yüz yüze konuşmak, müzakere etmek ümidiyle iyi günler, iyi esenlikler diliyorum.